Ah be babaannesi, ne yaptın? Aç, doldur, bağla, bırak. Çöplü koroplasla at. Çocuklar bilebilir. Çöp torbası koroplastın işidir. Çöplü koroplastla at. Koroplast, Türkiye'nin bir numarası.

Gaziantep baklavası nasıl yenir biliyor musunuz ha? Baklavayı alıcın, ters baklavanın altı kısmı damağına yapıştırın, yavaşça ısırın, ısırınca hış diye bir ses çıkacak, afiyetle yiyeceksin. Baklavanın iyisi Gaziantep'te yenir, evin iyisi hasırcıdan alınır. Hasırcı inşa, Ayrıntılı bilgi evalkom.tr Bu oteli çok beğendim. Burada kalmak istiyorum. Rezervasyonumu en çok kullandığım web sitesinden buradan ya da buradan yapabilirim. Ama Trivago'ya girersem tüm bu fiyatları tek bir yerde görebiliyorum. Çok iyi değil mi? Durun durun daha bitmedi. Antalya'daki otelim açık ara Bloom Beach. Ama orada kalmak istediğim zaman neden sadece tek bir web sitesinin fiyatıyla yetineyim ki? Trivago zaten bildiğim tüm web site ve uygulamalardaki fiyatları sunuyor. Otel mi? Trivago.